TÜRSAB 2. Başkanı Sayın Firuz Bağlıkaya, KETOP Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tayyar Gül, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Antalya Temsilcisi Sayın Minür Erel Korman, Rus Sanat ve Kültür Derneği Başkanı Sayın İrana Balcı, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Semih Beken, derneğimizin değerli üyeleri, saygıdeğer misafirlerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri. YÖRSİAD Aralık ayı olağan toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Tekrar geri döndüğümden dolayı çok mutluyum. Biraz önce Başaran Bey'e de masada konuştuk. Bu kadar bırakma dedi. Vallahi ben de üzüldüm. Ama bir gerçek var ki ekip olarak ikinci başkanımız Musa Taşkın önderliğinde diğer yönetim kurulu arkadaşlarımız çok başarılı derecede bu sürede derneğimizi iyi anlamda kaynaştırdı ve güzel yerlere taşıdı. Ve kendilerine bir alkış rica ediyorum sizden. Bu arada bırakmayı da düşünmüyorum. Onu da söylemek istiyorum aldığım başkandan şeye göre, tüyoya göre. Bir daha gitmeyeceğim. Ne olursa olsun. Dünyadan gitmedikçe. Bu Musa Başkanımız geçen toplantımızda bahsetmişti. Biliyorsunuz İstanbul'la ilgili 2015 yılında bir ikinci toplantımızı yapacağız. Ve ondan sonra artık hep beraber İstanbul'da toplantılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Mart ayı gibi planlamış olduğumuz bir toplantı var. Ve 2 ay arayla toplantımız bir İstanbul bir Antalya olması gibi gündemde. Tabii bunu hep beraber oturup konuşacağız. İstanbul şubemizi ilk başta açtıktan sonra daha sonra Ankara gibi daha Türkiye'nin geneline yayılma hedefimiz devam etmekte. Biliyorsunuz biz YÖRSİAD'ı kurduğumuz zaman her zaman şunu söylemiştik. Biz yerel bir dernek değiliz. Türkiye'nin geneline yayılacağız ve inşallah Antalya'da da YÖRSİAD genel merkezi olacak ama Türkiye'nin diğer yerlerinde derneğimizin şubeleri olacak. İnşallah muvaffak oluruz. Bu arada geçtiğimiz hafta içerisinde Fatih Çelik arkadaşımızı ziyarette bulunduk. Kendisinin fabrikasında ziyaret ettik. Üretim tesisini bize gösterdi. Buradan kendisine tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Bizi çok güzel şekilde ağırladığı için. Bugün değerli konuşmacımız aramızda. Bildiğiniz gibi Antalya'nın en önemli gelir kaynağı turizm ve tarım. Ve biz turizmde daha ileriye de gitmek istiyoruz. Antalya'nın marka değerini de yükseltmek istiyoruz. Bu anlamda da biz de YÖRSİAD olarak elimizden geldiği kadar katkı koymak istiyoruz. Bu 2,5 aylık süre içerisinde Los Angeles'ta bulunduğum sürede birçok arkadaşımıza paylaştım ama Yine buradan söylemek istiyorum. Belediye Başkanımız ve aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanımız Los Angeles'a ziyarette bulunmuştu. Bu Altın Portakal'la ilgili olarak uluslararası boyuta taşınması anlamında. Biz zaten YÖRSİAD olarak hep şunu diyoruz. Antalya'yı bir yere taşıyacaksak, katma değeri olarak turizm yapacaksak bizim gibi sivil toplum kuruluşları bir şeyler koyması lazım. Amerika Film Derneği Başkanı hem de yakın tanıdığım birisi olduğu için kendisiyle iletişime geçerek hem Amerika'yla hem de aynı zamanda Rusya'yla bağlantılı bir projemiz gündemde. Bu konuda bir çalışma yaptık ve YÖRSİAD olarak bu çalışmayı hem kendisine Los Angeles'ta Menderes Başkan'a ilettik. Keza burada da şu anda döndükten sonra bu konuda çalışmalarımız devam edecek. Biz inanıyoruz ki Altın Portakal'ın Antalya marka değerine çok önemli bir katma değeri olacak ve turizme de bunun gibi değerli şeylerin katkı koyacağına inanıyoruz. Biliyorsunuz Antalya'da G20 zirvesi var. Onun haricinde Expo 2016 geliyor. Hızlı bir dönem var. Antalya birazcık daha olduğunun ötesinde ileriye taşımak hepimizin hedefi. Tabii ki dezavantajlar da var. Bu konuları Sayın Başaran Ulusoy tabii ki çok iyi bir şekilde izah edecek. Ben hepinizin 2015 yılını kutluyorum.
Burada Türkiye kolay bir yerden geçmiyor. Çözüm sürecinde tabii ki biz Türkiye'nin değerlerini, geleneklerini, örf ve adetini ve bölünmez bütünlüğünü 81 vilayetin 2965 tane kasabanın değerini bilerek hareket ediyoruz. Ama kimse bizi kaşımaya kalkmasın. Bundan bir hafta önce Atina'da yaptığım konuşmada aynı ifade ettiğim gibi bize vize koyan ülkelerin kendilerine bir çeki düzen vermesi lazım. Litvanya'yı alıyorsunuz. Daha dünün komünist Bulgaristan'ını alıyorsunuz. Komünist Romanya'yı alıyorsunuz. Türkiye niye dışarıda kalıyor? Ama bize vize koyanlar bu kolaylıklarını yumuşatmadıkları takdirde biz onlara turist göndermeyeceğiz. Ki buna ben bizzat dikkat ediyorum. Ve bir gün bu ülkeleri bizim bize konacağını da o ülkeler unutmasın. Dünyanın 17. ekonomisi, turizmde 6. sırada, gelir bakımından 11. sırada, dünya nüfusunun %1'i ama dünya ticaret hacminin %2'sini yaşayan bir Türkiye var. Kongre turizminde başarılıyız. Hiçbir kongre turizmi yapan ekibimiz yoktu. 1991 yılında ilk başkanlığımı yaptığım dönemde TÜRSAB'ta Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'ni spor sergiden alıp belediyeden kongre merkezi haline getirdik. Bugün amiral gemisi. Yanında İstanbul Kongre Merkezi, Haliç Kongre Merkezi, TİM, Maslak'taki İstanbul'da aynı anda 35 bin kişiye kongre yaptıracak bir salonlarımız var. Yetmedi. Efes Kongre Merkezi Avrupa'nın en akıllı binasını yaptık. Seyahat Acentaları Birliği olarak ağırlığını biz çektik. Komer Kuşadası Kongre Merkezi.
Marmaris'te yine keza aynı şekilde bir kültür merkezi yaptık. Yine Seyahat Acenteleri Birliği olarak yaptık. 9 kişilik bir kongre merkezi yaptık. Şimdi Gaziantep'te ayın 6'sında Fatma Hanım'la beraber Şahin'le GAP'ta bir kongre merkezi yapmaya çalışıyoruz. 500 kişilik kongrelerde Türkiye dünya birincisi. Diğer kongrelerde 17. sıradan 8'e girmişiz. Antalya hep bir turizm başkenti. Bunu inkar etmek kimsenin haddine düşmez. Biz Expo'nun, kanunla kurulmuş olan Expo'nun içinde olan biziz. TÜRSAB olarak içindeyiz. Zaman zaman otelci arkadaşlarım bana kızıyorlar. İstanbul'da otel yapın diyorum. Diyorlar ki otellerimiz boş. Yenileyin kendinizi. Ama düşünün ki İstanbul'da %27 rakamındaki otel tipindeki değil, evlerin, dairelerin kiraya verildiğini düşünün. Yani otellerden %27 müşteri bu tarafa kaymış. Peki madem iş yoktu, İstanbul'da niye 35 bin yatak yeniden devreye girdi? Yatak kapasitesi 127 bin. Antalya'da otel yapmayın diyorum. Sahilleri bırakın diyorum. Antalya'da 7 bin tane yatak devreye girmiş. Bana mı sordunuz yaptınız? Şikayet ediyorsunuz. Şimdi Osman'a soruyorum. Peki hesabı ne? Fiyatlar artık bundan sonra Türkiye'nin kırması mümkün değil. Biz 1990 Körfez krizini yaşadık. 1999 Apo krizini yaşadık. Zaten kriz doktoru olduk. Ama moralimizi bozarsak önce fiyatları kırarız. Fiyatları kırarsan kaliteyi bozarsın. Kaliteyi bozarsan bir daha kendini toparlayamazsın. Bu otelin sahibi artık otelin sahibi değil. Bu otel millete mal olmuş. İyi bakacak, iyi kollayacak. Çalışanıyla, eğitimiyle bunu yürütmek mecburiyetinde. İşte Seyahat Acenteleri Birliği olarak bize düşen görevleri gayet iyi biliyoruz. Kimseyle bir kavgamız yok. Bugün burada çok değişik kesimlerden olan bir topluluğa hitap etmekte de fevkalade mutluyum. Turizmci var, inşaatçı var, benzin istasyonu olan var. Ama bu Antalya'nın bir kalbi. Bu kalbi iyi kullanmak lazım. Bu ülke bizim. Başka bir ülke yok. Bakın her kentin bir belleği vardır. Şairin de belleği vardır. Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'dır. Çanakkale'dir. Nazım Hikmet'in dizeleri vardır. Namık Kemal'in dizeleri vardır. Onlar onun belleğidir. Ama bir kentin belleğine, eskisine dokunursan işte o kaybetmeye başlarsın. Bizde çok eser var. Bizde eser yok. Biz yıkmışız, gökdelenleri yapmışız. 15 katlı binalar yapmışız. Doğayı bozmuşuz. Balık çiftlikleri koymuşuz. Kaz Dağları kazmışız. Fethiye'de Üzümlü Köyü'nde çimento fabrikası kurmaya kalkmışız. Zeytin ağaçlarını kesmişiz. Var mı böyle bir şey?
Tabiat intikamını alır. Karadeniz'in öldüğü, Marmara'nın can çekiştiği, Ege'nin nefes almaya çalıştığı, Akdeniz'in ise atıklardan boğulduğu bir dört denizi görüyorsunuz. Evet, bu Akdeniz'de 250 milyon insan yaşayanlar ve gelen turistlerle tam 250 milyon insan atıklarını atıyor. Tek arıtma tesisi kuran Türkiye. Komşu ülkelere söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Kıymetinizi bilin. Yani Saklıkent'in kıymetini bileceksiniz. Göynüğünde, Elmalı'nda. Bugün Karadeniz'de ben Karadeniz çocuğuyum. Karadeniz'in yağmuru çetindir. Güneşi üveydir. Ürünü yetimdir. Ama arkadaşlarım diyor ki başkan hiç bahsetmiyorsun yaylalarımızdan. Ne yaylası kardeşim diyorum. Yayla yok. Bizde yayla yok. Gitmeyin. Ne demek? Ya yol yaptığın zaman ağacı kesiyorsun. Yol yaptığın zaman kiremidi götürüyorsun. Yol yaptığın zaman demiri, çimentoyu koyuyorsun. Gitme kardeşim. Dedemin yaptığı ahşap binalar kalsın. Hiç olmazsa onları bozmayın. Bu kadar tahribat olur mu? Belediyelerin, belediye başkanlarının öbür dünyada yatacakları gayet iyi biliyorum. Cennete gitmeyeceklerini biliyorum. Gerisi ki onlara ait. Biz bunu 90'lı yıllarda yaşadık. Bir kriz var. Bu kriz dünyada var. Resesyon, ekonomik daralma Amerika'yı ve Avrupa'yı sıkıştırmıştır. Yunanistan hala kendine gelememiştir. Zaten Yunanistan'da iki şey çalışır. Bir saattir, iki enayidir. Çalışan yok. Ama ben bunu söyleme durumunda değilim. Söyleyemem. Evet, bir kriz gibi var. Bunu beraber atlayacağız. Moralimizi bozmadan. Onun için 60 dolardan 115 dolara çıktığı zaman benzin fiyatları, havayolu şirketleri fiyatları artırmışsa 115'ten 70'e düştüğünde fiyatları da aşağı çekmesi lazım ifadesini kullandım ve kullanıyorum. Rusya bizim için önemli pazar. Seyahat ajantalarının, tur operatörlerinin çalışmalarını dikkatle izliyoruz. Bir kriz masası kurduğumuz zaman onlar da fiyatlar aşağı çekecekler. Ruslar iki şekilde tatile çıkarlar. Ya dertten ya zevkten. Dertten gelecekleri ülke Türkiye, zevkten gelecekleri ülke yine Türkiye. Bunu beraber atlamamız lazım, beraber başarmamız lazım. Kaliteyi bozarsak, fiyatı aşağı çekersek, hizmet anlayışını zarar verirsek bir daha toplamamız mümkün değil. 90'da bunu yaptık ve bu yanlış yaptık. Ben görmüyor muyum, ben kör müyüm, ben de görüyorum. Ama bazı şeyleri söylemek durumunda değilim. Artık ben ne söyleyeceğimi değil, ne söylemeyeceğimi hesap ediyorum. Mecburum. Onun için buradaki arkadaşlarım otel olanlar sabırlı olacaklar. Dayanmak mecburiyetindeyiz.
Bugün Mısır gelirini tamamen turizme bağlamış. O da bir çaba içinde. Şu anda avantajımız Avrupa Birliği ile Rusya'nın biraz soğuk olması bize kayışları, gelişleri çoğaltmasıdır. Ama inşallah biraz rublenin yükselmesi biraz hoşumuza gitti. 2013 yılında 20 Aralık'ta 1 dolar 33 ruble, 20 Aralık 2014'te 65 ruble. Şimdi kaça düştü Firuz? 55'e düştü mü? Firuz 55'e düştü mü ruble? 53. 53. Başarı. Şunu bir 60'a bir toparla, 40'a düşürebilsek. Evet. Bana rozet yok mu başkan?
Başkanım.
Hemen.